Bu soruda A ve B noktaları verilmiş. Verilen parabolün üzerinde ise y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır demiş. A ve B noktaları üzerinde ise denklemi sağlayacak demektir. Hemen yerine yazıyorum. Y yerine bir, x yerine eksi iki yazarak başlıyorum. bir eşittir dört, eksi iki a artı iki b eksi bir. Şu kısmı sol tarafa atıyorum. iki a eksi iki b iki, iki parantezinde a eksi b eşittir iki. Buradan a eksi b bir geldi. B noktasını yerine koyuyorum. bire yedi noktası yedi eşittir bir artı a artı iki b eksi bir. Eksi bir artı bir gider. A artı iki b eşittir yedi olarak geldi. Yok etme metodundan arkadaşlar üç b eşittir altıdan b'miz iki gelir. B'miz iki ise a'mız üç olur. Demek ki bizim parabolümüzün denklemi x kare artı üç x, b yerine iki yazdığımızda artı üç gelir. Bu denklemde y eksenini kestiği noktanın ordinatı sorulduğuna göre ben buradan x yerine sıfır vererek y'yi üç olarak bulurum.